Evet, geldik test dörde, fonksiyon türleri iki ile ilgili teste geldik. Bu testi de çözelim. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi birim fonksiyondur demiş. Birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x. Basit bir soruyla başladık. Cevabımız B oldu. A seçeneği sabit fonksiyon. B seçeneğini doğrusal fonksiyon. A X, şey, C seçeneği doğrusal fonksiyon. A X artı B şeklinde. D seçeneği de doğrusal fonksiyon. E seçeneği de doğrusal fonksiyon. Cevabım B seçeneği. Böyle işaretleyeyim de. Cevabım B oldu. İkinci sorudayız. F fonksiyonu verilmiş. Reel sayılara, reel sayılara fx verilmiş. Fonksiyonu birim fonksiyon. Birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x olması gerekiyordu. Yani burada x'in katsayısı bir olacak. M eksi iki eşittir bir. Şuradaki sabit terim de sıfır olacak. N eksi üç eşittir sıfır diyeceğiz. M eksi iki bir ise m buradan üç gelir. N eksi üç sıfır ise n de üç gelir. M artı n üç artı üçten altı olur. Cevabım C oldu. Geçelim üçüncü soruya. Fx birim fonksiyondur. Tamam. F iki m, F iki m artı üç on bir olduğuna göre m kaçtır? Şimdi bu birim fonksiyonsa parantez içi neyse sonuçta o olmak zorunda. Yani aslında f iki m artı üç iki m artı üçe eşit. O da on birmiş. Yani aslında birim fonksiyon olduğu için şöyle de yapabilirim. F on bir eşittir on bir olması lazım. iki m artı üç eşittir on bir ise buradan iki m eşittir sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. M'yi dört buldum. Cevabım D oldu. F birim fonksiyondur demiş. Birim fonksiyon neydi? F iki m eksi bir eşittir iki m eksi bir olmalı. Yani içeride ne varsa sonuçta o olmalı. E üç m eksi yediye eşit verilmiş. Yani iki m eksi bir üç m eksi yediye eşit olmalı bu durumda. Bu bir birim fonksiyonsa. E buradan iki m'yi sağ tarafa eksi yediyi sol tarafa atarsam üç m eksi iki m m yedi eksi birden altı. Şimdi m altı. O zaman m yerine altı yazarsam bana neyi soruyor aslında? F dört m yirmi dört eksi birden F yirmi üçü soruyor. E bu birim fonksiyon olduğu için F yirmi üç yirmi üç ile eşleşir. Cevabım E olur. Geçtik beşinci soruya. F birim fonksiyon olmak üzere demiş F M artı ne? Şimdi bu bir birim fonksiyonsa fx eşittir x olacak. Yani x kareli terim olmayacak ve x'in katsayısı bir olacak. Fx eşittir x olsun diye. M eşittir üç gelir. M eksi üç sıfırsa n dediğim e, n dediğim bir olur. Çünkü n pardon n dediğim sıfır olur. Neden? Çünkü n artı bir bire eşit, sıfır artı bir bir olur. N artı biri bire eşitlersem n sıfır olur. O zaman bana sorduğu fm artı n. Yani e, m üç n sıfır ise üç artı sıfırdan f üç soruyor. E, birim fonksiyon olduğu için f üç üçe eşittir. Cevabım E oldu. Devam ediyorum.
Fonksiyonlarda hangisi sabit fonksiyon? Sabit fonksiyon neydi? Bir sayıya eşit olacak. X'li değişken olmayacak. Fx eşittir x birim fonksiyon gitti. Fx eşittir kök iki. Bu bir reel sayı, sabit bir sayı. Fx eşittir beş, bu da sabit bir sayı. Yani iki ve üç sabit fonksiyondur. O zaman iki ve üç olacak. Cevabım D oldu. Yedinci sorudayız. A'dan B'ye tanımlı fonksiyonlar için hangisi sabit fonksiyondur? Şimdi sabit fonksiyonda görüntü hep aynı olacak. Yani bak A bire gitmiş, B ikiye, C üçe. Her biri farklı bir elemana gitmiş, olmaz. B bire gitmiş, C bire gitmiş, A ikiye gitmiş. Bak burada hem bir hem iki var, olmaz. A üçe, B üçe tamam, C farklı bir elemana gitmiş. Bu da sabit değil ama bak A iki, B iki, C iki. Aslında bu direkt fx eşittir iki fonksiyonu. Bak hepsi aynı sayıya gittiği için bu sabit fonksiyondur. Cevabım D oldu. Aşağıda bir ve üç olduğu için zaten olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Devam edelim. S A üç, S B dört olduğuna göre A kümesinden B kümesine e, tanımlı kaç farklı sabit fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi burada benim için tanım kümesi önemli. F A'dan B'ye. Doğru mu? Örneğin A kümesi neymiş? üç elemanlı. Eksi iki, eksi beş, salladım tamamen sekiz. B kümesi dört elemanlı. O da bir, iki, üç, dört. Şimdi sabit fonksiyon neydi? B kümesindeki sadece bir elemanla eşleşecek. Mesela hepsi bir ile eşleşebilir. Fx eşittir bir olabilir. Ya da fx eşittir iki olabilir. E, fx eşittir üç olabilir bu sabit fonksiyonum. Hepsi üçe gidebilir. Ya da fx eşittir dört olabilir. Yani buradakilerin bir önemi yok. Önemli olan buradaki B kümesi dört elemanlıysa dört farklı sabit fonksiyon. Her biriyle ilişkili bir sabit fonksiyon yazabilirim. Yani değer kümesinin eleman sayısı kadar sabit fonksiyon yazılabilir. Cevabım B oldu. dokuzdayız. Fx sabit fonksiyondur. Sabit fonksiyonsa x'li terim olamaz. X'li terimin katsayısını sıfıra eşitliyorum. M eksi iki sıfırsa m iki olur. O zaman ben m yerine iki yazarsam fx eşittir ne olacak? M yerine iki yazıyorum. Zaten burası gitti. iki artı birden m artı birden yani üç oldu. Şimdi f yedi de üçtür. F iki de üçtür. Sabit fonksiyon olduğu için bütün değerler eşit olacak. Yani yedi de yazsam iki de yazsam üçü bulacağım. üç artı üçten altı oldu cevabım. C oldu. C diyorum pardon. A oldu. Kafa kalmadı. Evet. onuncu sorudayız. Tanımlı olduğu değerler için demiş. Sabit fonksiyon. E sabit fonksiyon neydi? X'in katsayıları oranı. Yukarıda iki var. X'in katsayısı aşağıda bir var. iki bölü bir eşittir altı bölü m olacak. E buradan içler dışlar yaptığımda iki m altı m eşittir üç oldu. Ya da direkt zaten m'nin üç olduğunu iki bölü bir iki oranı olacak ya. Demek ki altının yarısı olacak. Buradan da direkt söyleyebilirim. Cevabım C oldu.
on bir. F doğrusal bir fonksiyon olmak üzere demiş. F doğrusal bir fonksiyon olmak üzere. Yani fx eşittir ne diyorduk? Mx artı n ya da ax artı b diyorduk. F eksi iki eksi bir, yani x yerine eksi iki yazdığım zaman eksi iki a artı bir, şey eksi iki a artı b, f eksi iki eksi bire eşit. F üç on dörtmüş. X yerine üç yazdığım zaman üç yazıyorum x yerine, üç a artı b eşittir on dört. Şimdi taraf tarafa toplayacağım ama önce şöyle yapayım. B'yi yok etmek için yukarıyı eksiyle çarpalım. Bak eksi eksi iki a artı iki a, üç a daha beş a. Buradan eksi b geldi. Buradan artı b gitti. Eşittir. Bak eksi eksi bir artı bir. on dört daha on beş. beş a on beş ise a dediğim üç bulunur. E, şimdi herhangi bir denklemde örneğin şurada üç a dokuz olacak. dokuz artı b on dört ise b beş bulunur. Yani birini bulduktan sonra diğerini yerine yazıyorum. O zaman benim fx fonksiyonum ne oldu bak? üç x artı beş oldu. O zaman f bir dediğim ne olur bak? bir yazıyorum direkt. üç artı beşten sekiz olur. Cevabım B olur. Geçtik on ikinci soruya. Burada doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiş. Şimdi bu grafikte f sıfır artı f beş soruyor. Şimdi burada ben ne yapıyordum? X bölü x'i kestiği nokta beş artı fx bölü, yani y eşittir fx ya bu. Fx bölü y'yi kestiği nokta eksi iki eşittir bir diyordum. Bu benim genel formülümdü. Doğrusal fonksiyon grafiği verilmişse eksenleri kestiği noktaları biliyorum. Bunu karşıya atarım. Fx bölü eksi iki eşittir bir eksi x bölü beş. Yani fx dediğim eksi iki artı iki x bölü beş. Yani biri ve eksi x bölü beşi eksi iki ile çarpıyorum. E benden f sıfır isteniyor. f sıfır dediğim x yerine sıfır yazarım. Eksi iki. f beş isteniyor. beş yazıyorum bu sefer x yerine. Eksi iki artı iki çarpı beş bölü beş. Yani burası gitti. Eksi iki artı ikiden f beşte sıfır oldu. Yani şurası eksi iki. Şurası sıfır. Eksi iki artı sıfırdan cevabım eksi iki oldu. D seçeneği. Aslında burada bak burası y ekseni üzerinde x sıfırdır. Şu nokta sıfır virgül eksi iki noktası. Yani buradan direkt aslında f sıfır eksi iki diyebilirim. E burada da bu noktada beş virgül sıfır noktası. X ekseni üzerinde y sıfır olur. Tam bak tam sıfırın olduğu hizada. Yani buradan da f beş eşittir sıfır diyebilirim. Yani aslında hiç şu denklemi yazmadan, ben uzun yoldan yaptım ama denklemi yazmadan şu f sıfır ve f beşi şuradaki değerlere göre x sıfır ve x beş değerlerini verdiği için direkt bulabiliyormuşum. Eksi iki artı sıfırdan yine eksi ikiyi bulabilirdim. Cevabım D oldu.
Evet, on üçüncü soru. Yukarıda A takım isimleri kümesinden B takımların forma renkleri kümesine tanımlanmış. Beşiktaş ve Altay siyah beyaz, Galatasaray e, sarı kırmızı, Fenerbahçe Ankara Gücü sarı lacivert, Karşıyaka kırmızı yeşil tarzında verilmiş. Böyle bir küme verilmiş. Şimdi diyor ki buna göre f fonksiyonu birebirdir. Bu yanlış. Neden birebir değil? Beşiktaş ve Altay'ın bir kere rengi aynı. Yani tanım kümesindeki iki eleman değer kümesindeki bir elemana gidiyor. O yüzden bir yanlış. Tamam mı? Tabii şurası da B kümesi olacak. B e, takımların forma renkleri. F yazmışız da B olacak o. F fonksiyonu örtendir. Örten mi? Örten neden? Çünkü bütün renkler, bütün renkler var. Yani değer kümesinde açıkta eleman yok. F fonksiyonu sabit fonksiyondur. Hayır, sabit fonksiyon değil. Sabit fonksiyon olması için hepsinin renginin aynı olması gerekiyordu. Yalnız iki oldu cevabım. B oldu. Evet, bir sebze bahçesinde bulunan su deposu mik-, e, sabit miktarda su akıtan bir musluk tarafından doldurulmaktadır diyor. Şimdi diyor ki boş olan depoya, boş olan depoya e, ne oluyormuş? Bağlı musluk açıldığında ikinci saatin sonunda on bir, üçüncü saatin sonunda yirmi üç ton su birikmiştir. Depo, depoya bağlı, depoya bağlı e buna göre depoda biriken su miktarının zamana bağlı değişimini gösteren f şeklindeki f doğrusal fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi o zaman şunu yapalım. Fx eşittir ax artı b diyeceğiz. Tamam mı? Fx eşittir ax artı b. Şimdi iki saat sonunda on bir ton su var. Yani iki saat sonunda f iki dediğim on birmiş. beş saat sonunda yirmi üç ton. F beş yirmi üçtür. O zaman şöyle yapalım. F iki iki yazdığım zaman iki a artı b eşittir on iki diyeceğiz. Doğru mu? Buradan da e, F beş beş a artı b beş a artı b eşittir F beş yirmi üç verilmiş. Doğru mu? Burası da yirmi üç verilmiş. Bu şekilde. E şimdi o zaman şöyle mi yapalım? Aşağıyı eksiyle çarpalım. Şurada eksi iki a artı beş a eksi iki a artı beş a üç a. Doğru mu? Ee, eksi on iki artı yirmi üç. yirmi üç eksi on iki kaç yapıyor? yirmi üç eksi on iki on bir mi yapıyor? on bir yapıyor. Doğru yazdım değil mi? E burası özür dilerim. on bir ton. Şurası on birmiş, özür dilerim. on iki yerine şuraya on bir yazacağım. yirmi üç eksi on bir şurası on iki olacak. A dediğim dört oldu. A dört ise burada A yerine dört yazdığım zaman B'yi de üç bulurum. Herhangi bir denklemde A yerine dört yazıp B'yi üç bulurum. Yani aslında benim fx fonksiyonum neymiş? dört x artı üç şeklinde.
Başlangıçta tabii ki e, aslında burada şuradaki e, boş olan depoya dediği, boş olan depoya bağlı musluk açıldığında boş olan depo dediği sıfır. Başlangıç, başlangıçta üçten başlıyormuş depom. F sıfır üç olduğu için şu boş olan değil de içinde bir miktar su olan depoya demesi lazım. Şurayı düzeltmemiz lazım aslında. Ya mantık olarak fonksiyonun değeri belli. Neymiş? dört x artı üç f doğrusal fonksiyon değeri. Bak sıfır verdiğimde üç oluyor. İşte bir verdiğimde yedi oluyor. iki verdiğimde on bir oluyor. beş verdiğimde yirmi üç oluyor. sekiz verdiğimde otuz beş oluyor gibi düşünebilirim. Anlaşıldı mı? O zaman burada şu, şuradaki kısım önemli. Boş olan değil de içinde bir miktar su bulunan depoya dememiz lazım. O yüzden şurayı düzelttik. Yani aslında içinde bir miktar su var ve her saatte dört su atıyor. Yani şurayı boş olan değil de içinde bir miktar su bulunan depoya dememiz lazım. Bunu da düzelteceğiz biz diğer baskıda. Ve bu testi bitirdik. Şimdi e, diğer kısma geçebiliriz. Tabii ki diğer kısma diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.